Hücre zarından madde geçişleri. birinci bölüm. Pasif taşıma. Hücre zarı madde geçişine karşı seçici geçirgen bir özelliğe sahiptir. Zarın geçirgenliğinde maddenin büyüklüğü, elektrik yükü, yağda veya suda çözünebilme özelliği ve konsantrasyonu çok önemlidir. Genel olarak küçük ve lipitte eriyebilen maddeler zardan kolaylıkla geçer. Hücre zarından madde geçişi enerji kullanıp kullanmamasına göre pasif ve aktif taşıma olarak adlandırılır. Bu bölümde pasif taşıma konusu anlatılmıştır. Pasif taşıma. Maddelerin hücre zarı boyunca daha yüksek konsantrasyonlu bir ortamdan daha düşük konsantrasyonlu bir ortama enerji kullanımı olmadan hareket etmesidir. Bu nedenle pasif taşıma canlı hücrelerin yanı sıra cansız ortamlarda da gerçekleşebilir. Pasif taşımanın difüzyon ve ozmoz olmak üzere iki farklı şekli vardır. Bir ortama oda parfümü sıkıldığında koku moleküllerinin her tarafa yayılmasıyla uzaktakiler bile kokuyu alır. Bir şişe suya mavi renkli mürekkebin damlatılmasıyla bir süre sonra şişedeki suyun tamamı mavi renk alır. Benzer şekilde bir bardak çay suyuna küp şeker atıldığında şeker çözünerek çay suyunu tatlandırır. Bu örneklerde de görüldüğü gibi konsantrasyonun düşük olduğu ortama doğru yapılan yayılma hareketine difüzyon denir. Difüzyon hızı moleküllerin çapına, çözelti konsantrasyonunun büyüklüğüne ve ortam sıcaklığının yüksekliğine göre değişim gösterir. Bu olay yarı geçirgen zarlı basit bir deney düzeneğinde çözeltiye ait moleküllerin hareketiyle de gösterilebilir. Renkli su çözücü maddeyi, sarı tanecikler suda çözünmüş maddeleri, kabın ortasında bariyer olan yapı yalnızca belirli büyüklükteki parçacıkların serbestçe geçebileceği yarı geçirgen hücre zarını temsil etsin. Şu anda solda sağdakinden daha fazla çözünen madde vardır. Çözünen parçacıklar yarı geçirgen zardan geçebildikleri için doğal olarak yüksek konsantrasyonlu bir alandan düşük konsantrasyonlu bir alana doğru hareket eder. Kabın her iki tarafında yaklaşık eşit sayıda çözünen parçacık bulunana kadar bunu yapmaya devam eder. Glikoz, amino asit gibi polar moleküller ve suda çözünen kalsiyum, magnezyum, potasyum, klor gibi iyonlar hücre zarının fosfolipid tabakasından basit difüzyonla geçemez. Bu moleküller hücre zarında bulunan kanal proteinleri ve özgül taşıyıcı proteinler sayesinde yüksek konsantrasyonlu ortamdan düşük konsantrasyonlu ortama doğru kolayca aktarılır. Enerji harcanmadan gerçekleşen bu taşınma şeklinde protein kanalları özel tüneller gibi çalışır. Ozmoz. Normal şartlar altında su, canlı hücre zarlarından sürekli olarak girip çıkabilir. Suyun seçici geçirgen zarlardan difüzyonuna ozmoz denir. Seçici geçirgen zar, suda çözünen büyük moleküllerin geçişine izin vermezken suyun geçişine izin verir. Yani difüzyon gibi ozmoz da enerji harcanmadan gerçekleşir. Fakat difüzyondan farklı olarak tek yönlüdür.
Bitkilerin suyu topraktan alması, aşırı tuzlu bir besin tükettikten sonra su ihtiyacı duyulması, suya bırakılan tohumların şişmesi, bağırsaklardan suyun emilmesi, hastalardaki sıvı ve elektrolit dengesini korumak için serum kullanılması birer ozmoz örneğidir. Su arıtma işlemlerinde de ters ozmoz yöntemi kullanılarak içme suyu temin edilir. Hemodiyaliz yöntemiyle böbrek fonksiyonlarını yitirmiş hastalar sağlıkla yaşamaya devam ederler. Hemodiyaliz makinesinin çalışma prensibi de difüzyon ve ozmoz kurallarıyla açıklanır.